Kim yiyor, kim ölüyor? Bu soru şimdinin sorusu değil, 1000 yılın sorusu.
Evet.
1000 yılın sorusu.
Ağzına sağlık abi. Çok daha devam etseydik keşke diyorum ama maalesef süremizin sonuna geldik.
Bir cümle mutlaka söylemek zorundayım. Bu kadar umutsuz konuşamam. Ben çocukken dağlarda bir tüfekli adam geldi. Kuş sürüleri geçiyordu ve kuş sürülerine tüfek attı. Bu baktım sürünün içinden şey uçtu, kanatlar, tüyler uçtu böyle gördüm yani. Ama şaşırdım ya, hala şaşkınlık içindeyim. Bir kuş düşmedi. Bir kuş düşmedi. Ya dedim, bir kuş niye düşmedi? Şunu unutmayacağız. Bunlar bizi makine tüfekleriyle tararlar, kollarımızı kırarlar. Ama o gökten düşmeyiz biz. Bizi düşüremezler. Ve hep şuna inandım. O kuşlar kalplerinde o mermileri taşıdılar. O mermiyi o kalbine aldılar. O bile bile uçtular. Biz bu mermileri yiyoruz. Bu mermileri yiyeceğiz. Ama uçuşumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Çok öpüyorum. Saygılar sunuyorum.
Saygılar bizden abi. Aynı zamanda Çanakkale Zaferi'ni